PUBG oynuyoruz. Yanımda kimse yok. Yanımda kimse yok. Tek başımayım. Arkadaşlar bir sonraki videom ne olacak biliyor musunuz? Metro'da oynayacağız bu. Bir sonraki videom Stumble Guys olacak arkadaşlar. Şimdi hadi geç bir. Arkadaşlar bu arada siz de benimle oynayabilirsiniz. Adım yazıyor zaten hep ya. Bakın ben sizi oynamak istiyorum. Abone olmanızı istiyorum ama siz hiç yapmıyorsunuz ki. Yorum atmıyorsunuz. Başka ne diyeyim yani. Ama ben yine de video çekeceğim. Arkadaşlar yeni bir kanal açacağım. Açmak için 30 abone olmam lazım. 30 abone de açacağım çünkü hep abone istemek zorundayım ki abonem yükselsin hem de bir şeyler yapayım ya. Ha? Arkadaşlar bakın. Eğer 25 ay bir abone daha gelirse yani 20 abone olursam ne olur biliyor musunuz? Arkadaşlar eğer 20 abone olursam arkadaşlar şey olacak. 20 abone olursam yeni kanal açacağım. Da bu ne lan? Metro Roy ne lan? Yeni öğrendim ha. Hadi ya başlasın. Hemen aşağıdan abone olabilirsiniz bu arada. Ben şimdi mermiyi nereden bulacağım la? Evlerde olur mu acaba? Dur bir bakayım. Oğlum 7580 kişi var. Bunların hepsi de zombi bu arada. Lan. Bu ne bu ne bu ne? Mermi mi? Aa, Uzi'ye mermi taktım. Uzi. Arkadaşlar bu arada en sevdiğiniz şarkıyı yorumlara yazın. Benimki Poezi Saklanın evinize. İsteme birinize. Öldürdüm ben de kendimi.
Gerçekten yanında ben. Seviyorum ya. Siz de seversiniz inşallah. Aynı şarkı yazın yorumlara, merak ettim. Arkadaşlar bu arada bir şey söyleyeceğim. Şimdi bu kanalda toplam beni 7500 kişi izliyor toplam. Bunlardan abone olan kişiler 19. O yüzden ne yapıyoruz? Like atıp abone oluyoruz. Değil mi? Olmamız lazım. Bugün ne öğreniyoruz? Abone olmayı öğreniyoruz. Arkadaşlar devam edelim. Bunun dürbünü neden böyle la? Bu videoyu durdurdum çünkü kardeşim yanıma geldi. Ne oluyor lan? Allah'tan adam yok arkadaşlar şu an yanımda. Baksanıza dümdüz yola çıkmışım, dümdüz gidiyorum valla. Merak etmeyin, kazanacağım bunu. İlla bu silahlarla oynamak zorunda mıyım ben? Uy, tövbe estağfurullah. Az kaldı dayanacağım. 2 20 yarım saatte bu aya gidelim herhalde. Oo, bayağı az kalmış arkadaşlar. Ben kazandım şimdi. Baksanıza 100 metre sonra bu ne? Arkadaşlar şuna bakın. Yeşil bir şey yanıyor da. Ne oldu şimdi? Lan? Ne oldu? Aa, kazandım ben herhalde. Arkadaşlar böyle miydi la bu? Normale dönelim.
Arkadaşlar merak etmeyin, yakında canlı yayında açacağım. Yakında, yakın yakının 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 yakınında. Yeah! Arkadaşlar burada yoruma da kaçıncı sınıfa gittiğinizi yazın. Ben 7. Siz? Daha LGS var, ortaokul var. Ortaokuldayım ben zaten. Arkadaşlar hangisini açayım ki ya? Aa, bunu açacağım. Bu güzel duruyor. Başlayalım o zaman. Şarjım 19. Arkadaşlar bunda çok fena füzeler var. Ben Samet burada MR ile oynuyorum bunu. Uf ama bir güzel. Vallahi mükemmel. Arkadaşlar bu arada siz de gelebilirsiniz. Ne zaman olduğu belli değil. Yoruma yazın. Ben zaten her gün teke tek arkadaşlar. Siz her zaman yorumlara atın. Ben zaten şey yapıyorum. Her gün bakıyorum. Siz her zaman yazabilirsiniz. Arkadaşlar geldi. Haydi la. Öldürdüm. Uy. Uşağım. Bak. Lan. Lan. Arkadaşlar. Yes. Hayır. Hadi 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 hadi. Hızlı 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 hızlı. Yes. Hadi bakalım. Bu ara kafama bir psikolojim yedi. Küçük adam da yes. Aha ya nasıl sıktı öyle ya? Psikoloji. Oğlum bunlar aha sıcağı geçmiş.
Oo, bu ne ya? Ya ben bunu nasıl yeneyim arkadaşlar? Aa, karşıya gideceğim. Çatıya geçip oy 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 oy. Oy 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 oy. Oy oy. Ben buradan çıkacağım. Hoppa. Bir anda karşına geldim çıkarım. Ben bunu yenerim ya. Kolaya benziyor biraz. Aa, o nasıl ya? Çok çirkinsin, değilsin, güzel resmini sevmiyorum güzel. Borak. Ya. Allah Allah ya. Oğlum yeter lan. Benim ani dünya fani bir güzel. Sen orada duracaksın mı? Ya nasıl ya? Oğlum yeter ya. Allah Allah. Bu kim? Yeter ya. Allah Allah. Ama ya. Aa, aşağı düşmüş.
Yeter oğlum. Allah Allah ya. Arkadaşlar nasıl ya? Uf, adam müziği geçti. Bize mi yapsam ben? Bugün. Oğlum yeter ya. Allah. Bak bu kaşınıyor. Arkadaşlar bu fena oynuyor. Arkadaşlar devam ediyoruz. Tabii ki de yendim onu. <laughs> Şaka aslında yenmedim. Yendim mi? Hem de çok fena yendim. En sonunda çıktı o. Tam tersi kesinlikle olmadı. Arkadaşlar Libik'te güzel oynayan var mı? Arkadaşlar ben sadece nasıl abone kazanıyorum biliyor musunuz? Nasıl biliyor musunuz arkadaşlar? Şey diye. Bir tane video çekiyorum. Yayınlıyorum. Tüm her bir video açıyorum rastgele Emlakçı Borazon'un falan. Oradaki yorumları açıyorum. Herkese abone oluyorum. Bunu sadece bu videoyu izleyenler bu sırrı bilir. Siz de yapın. Bir sürü abone kazanın. Bu ne lan? Ha buymuş. Arkadaşlar bence bunu yeneceğiz. Net yendik. Yani tekim. Ben tek oynayamadan hepsi 5 kişi olsun. Ben yine yenelim ya. Şu aya atlayacağız arkadaşlar yakınında. Bence bu ayı çok kişi atlar çünkü yakınında mod var. O yüzden çok kişi atlar. Ben yine de bu aya atlayacağım. Arkadaşlar Roblox'un açılmadığı için şikayeti olan biri var mı? İzleyenlerden bence herkesin var. Roblox'u sevmeyenler de var. <laughs> Sevmeyenler ayıp ediyorsunuz. Aga be. Aga be. Ama abi ayıp ederler bana. O kadar çok kişi oynuyor ya.
Arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Ya da devam edelim. Daha yeni durdurdum, bir şey oldu da. Neyse. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.